Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkan Yardımcısı, Ankara 1. Bölge Milletvekili Adayı Profesör Doktor Ata Selçuk arz ederim. Buyurun efendim.
Kıymetli Genel Başkanım ve buraya gelmiş olan, seçilmek için hazır olan kardeşlerim, misafirlerimiz, Büyük Türk milleti, hepinizi bu bayrakla selamlıyorum. Bu bayrak elimizde kalan tek bağımsızlık sembolüdür. Biz bu bayrağı kaybettiklerimizin üzerine kaybettiklerimizi geri aldıktan sonra dikeceğiz Allah'ın izniyle. Ne zaman? 7 Haziran'dan sonra. Dünya çok değişik şeylerle karşılaşıyor. Çanakkale kutlamalarını hatırlayın. Bir devletin temsilcisi Charles, Mr. Charles diyelim, ne yaptı? Elbiseleriyle Türkiye'ye geldi. Hangi elbiseleriyle? Askeri elbiseleriyle. Bunun manası nedir biliyor musunuz? Biz gittik ama bakın geldik demektir. Bunun manası Türk milletine bir hakarettir. Size bunun yorumunu bırakıyorum. Bunun sebebi neydi? Bunun sebebi o devletlerin şımarıklığıydı. Şımarıklığın sebebi ise teknolojiydi. Bildiğiniz gibi üç türlü devlet vardır. Bir tanesi teknolojide ileriye gitmiş, biz bunlara gelişmiş ülkeler diyoruz. Bir tanesi gelişmek üzere olan ülkeler, yani bizim gibi olan ülkeler. Ve üçüncü de teknolojiyle alakası olmayan, kendini bırakmış sömürge ülkeler. Ama dikkat ederseniz teknolojiye sahip olan ülkeler, gelişmekte olan ülkelerin hiçbir zaman gelişmesine müsaade etmezler. Bunun manası şudur: teknolojisi olmayan bu devletler devamlı onların emri altında olacaktır ve onların ikinci sınıf, yani ikinci el teknolojilerini satın alacaklardır. İşte Türk milletinin şu andaki teknolojideki kaderi sadece satın almak ve modası geçmiş teknolojileri Türkiye'nin her yerinde kullanmaktır. Normalde teknoloji tanım olarak temel bilimlerin uygulamasıdır. Temel bilimleri güçlü olan ülkeler bunu uygulayarak çeşitli problemleri çözmüşlerdir. İlaç teknolojisi, kimya teknolojisi, maden teknolojisi, aklınıza ne gelirse üretilen her şeyde bir teknoloji göreceksiniz. Peki bu teknoloji başka ülkelerde nasıl yönetiliyor? Onu bilmem.
Yani bilmem derken güzel yönetiliyor, devlet eliyle yönetiliyor, araştırmalara para ayrılıyor, araştırmalar yapılıyor, teknoloji gelişiyor. Ama bizimkini görüyoruz. Bizde ne yazık ki hiçbir şekilde araştırmaya önem verilmiyor. Eskiden devlet dairelerinde bazı araştırmalar yapılırken onları da yok ettiler. Özelleştirdikleri için özel sektör eline geçirdiği teknolojiyi para sarf etmeden, emek sarf etmeden kullanarak üretim yapıyor. Ve böylece ülkemiz hiçbir zaman kalkınma ihtimali olmayan bir yola sürüklenmiş oluyor. Demek ki teknolojinin neye ihtiyacı var? Önce düşünelim. Önce araştırmaya ihtiyacı var. Önce ikinci, temel bilimlere önem vermekle olacak olan bir iş. Üçüncüsü para. Devlet borçlu olan bir devlet. Parayı nereden bulacak ki teknolojiyi ayırsın? Onun için Haydar Baş Bey'in Milli Ekonomi modeliyle öncelikle Türkiye Cumhuriyeti büyük bir kaynağa sahip olacak. Bu kaynakların bir kısmını teknolojiye ayıracak. Teknolojiye ayırdığı zaman teknolojide araştırma teşvik edilecek. Şu anda ne diyorum bakın, teknolojik kurumların hepsi siyasi hale getirildi. Araştırma diye bir şey yok. TÜBİTAK'ı düşünün. TÜBİTAK'ın halini görüyorsunuz. Bir günde bütün elemanları değişti. Yani ehil olan insanlar alındı, yerine ehil olmayan siyasi insanlar getirildi. Bütün bu durumlar böyle. Atom enerjisi farklı mı? Hayır. Hem de öyle bir siyasi durum var ki bu araştırma merkezlerinin başına yetkisiz insanlar getirildi. Örneğin hiçbir kariyeri olmayan bir mühendis gelip profesör seviyesindeki adamların başında onları yürütmekle görevlendirildi. Bütün araştırma merkezlerinin durumu bu. Üniversitelere gelince üniversiteler ders vermekten, derse girip çıkmaktan hiçbir şekilde araştırmaya vakit ayıramıyorlar. Öyleyse bizim iktidarımızda üniversitedeki profesörleri araştırmaya teşvik edeceğiz. Bu kurumların başına yetkili insanlar getireceğiz. Paramız olan bir ülke olduktan sonra da teknolojide bizim dünya seviyesini bir yılda aşmamız mümkün. Bunu böyle bilin. Evet arkadaşlar, kardeşlerim, Türkiye maalesef yokluklar içinde, daha doğrusu varlıklar içinde üzerinde yatan dilenci gibi kabul edilmişti biliyorsunuz. Ama şu anda öyle bir hale geldik ki bu Kırım kabulü, şu Çanakkale kutlamalarıyla biz ihanetler üzerinde yaşayan bir halk haline geldik. Hepinizi saygıyla selamlarım.